Başkan Crapo, sıralama üyesi Brown ve komite üyeleri, bugün sizinle konuşma fırsatınız için teşekkür ederim.
Crapo, Ranking Member Brown, members of the committee. Thank you for the opportunity to speak with you today. My name is Peter Van Valkenburgh, and I'm the Director of Research at Coin Center, an independent nonprofit focused on public policy issues affecting cryptocurrency and public blockchain networks.
Adım Peter Van Valkenburgh ve ben Coin Center'da bağımsız bir kar amacı gütmeyen kuruluşun araştırma direktörüyüm. Kripto para birimleri ve kamu blok zincirinin ağlarını etkileyen kamusal politika konularına odaklanmış bir kuruluşuz.
What is Bitcoin?
Bitcoin nedir? Bitcoin dünyanın ilk kripto para birimidir ve dünyanın ilk kamu blok zinciri ağı sayesinde çalışır.
Bitcoin is the world's first cryptocurrency, and it works because of the world's first public blockchain network.
Bitcoin ne yapar? Basittir. Sizi ve dünyanın herhangi bir yerinden herhangi birine değer gönderip almanıza olanak tanır, yalnızca bir bilgisayar ve internet bağlantısı kullanarak.
What does Bitcoin do? It's simple. It lets you send and receive value to and from anyone in the world using nothing more than a computer and an internet connection.
Şimdi neden devrimcidir? Çünkü internet üzerinden para göndermek için kullanılan diğer herhangi bir araç gibi bir aracıya güvenmek zorunda kalmadan çalışır.
Now, why is it revolutionary? Because unlike every other tool for sending money over the internet, it works without the need to trust a middleman.
Aracı olmadan çalıştığı için Bitcoin dünyanın ilk kamusal dijital ödeme altyapısıdır ve kamusal olduğumuz anlamına gelir.
The lack of any corporation in between means that Bitcoin is the world's first public digital payments infrastructure.
Yani herkese açıktır ve hiçbir tek kuruma ait değildir. Şimdi bilgi için kamusal altyapımız var. Web siteleri için, e-postalar için.
And by public, I simply mean available to all and not owned by any single entity.
Bunun adı internet. Ancak sahip olduğumuz tek kamusal ödeme altyapısı kağıt para olarak kabul edilen nakittir. Ve yalnızca yüz yüze işlemlerde çalışır.
Now, we have public infrastructure for information, for websites, for email.
Bitcoin'den önce telefon veya internet üzerinden birine ödeme yapmak isterseniz kamusal altyapıyı kullanamazdınız.
It's called the internet. But the only public payments infrastructure that we have is cash, as in paper money.
Özel bir bankanın kayıtlarını açmalarını ve bir kayıt girişi eklemelerini beklerdiniz.
And it only works in face-to-face transactions.
Sizi eksilten ve ödemenizi alan kişiyi kredilendiren.
Before Bitcoin, if you wanted to pay someone remotely over the phone or the internet, and you could not use public infrastructure, you would rely on a private bank to open their books and add a ledger entry that debits you and credits the person you're paying.
Ve eğer her ikisi de aynı bankayı kullanmazsa o zaman birden fazla banka ve birden fazla kayıt girişi olurdu. Bitcoin ile kayıt girişi kamusal blok zinciridir ve herhangi bir kişi Bitcoin'lerini başkasına aktaran bir giriş ekleyebilir.
And if you both don't use the same bank, well, then there'll be multiple banks and multiple ledger entries in between.
Ve herhangi bir kişi uyruğu, ırkı, dini, cinsiyeti veya kredi derecesi ne olursa olsun ödemeleri dijital olarak almak için ücretsiz bir Bitcoin adresi oluşturabilir.
With Bitcoin, the ledger is the public blockchain, and anyone can add an entry to that ledger, transferring their Bitcoins to someone else. And anyone, regardless of their nationality, race, religion, gender, sex, or creditworthiness, can for absolutely no cost create a Bitcoin address in order to receive payments digitally.
Bitcoin, dünyanın ilk küresel erişilebilir kamusal parasıdır. Mükemmel mi? Hayır. bin dokuz yüz yetmiş ikide icat edildiğinde e-posta da mükemmel değildi.
Bitcoin is the world's first globally accessible public money.
Bitcoin her açıdan en iyi para değil. Henüz her yerde kabul edilmiyor. Fiyat teklifleri almak için sıkça kullanılmıyor ve her zaman kararlı bir değer saklama aracı değil.
Is it perfect? No. Neither was email when it was invented in nineteen seventy-two.
Ancak çalışıyor ve güvenilir aracılara güvenmeden çalıştığı gerçeği şaşırtıcı.
Bitcoin's not the best money on every margin.
Bu bir bilgisayar bilimi başarısıdır ve internetin doğuşu kadar özgürlük, refah ve insan refahı için önemli olacaktır.
Uh, it's not yet accepted everywhere. It's not used often to quote prices, and it's not always a stable store of value.
Ve Bitcoin sadece başlangıçtır.
But it is working, and the mere fact that it works without trusted intermediaries is amazing.
Eğer özel ödeme altyapısını değiştirebilirsek, o zaman insan etkileşimlerinin diğer özel dar boğazlarını da değiştirebiliriz.
It's a computer science breakthrough, and it will be as significant for freedom, prosperity, and human flourishing as the birth of the internet.
Şimdi neden daha fazla kamusal altyapı inşa etmek istemeliyiz?
And Bitcoin is just the beginning.
Neden şirket aracıları yerine blok zincirlerini neden benimsemeliyiz?
If we can replace private payments infrastructure, then we can replace other private choke points to human interaction as well.
Neden onların verimsizliklerine tahammül etmeli ve onları daha iyi yapmak için çalışmalıyız?
Why should we want to build more Infrastructure?
Neden bu teknolojinin öncülerini Amerika Birleşik Devletleri'nde tutmalıyız ve yurt dışına kaçmalarına izin vermemeliyiz?
Why should we embrace blockchains over corporate intermediaries? Why should we tolerate their inefficiencies and work to make them better?
Basit bir neden.
Why should we want the pioneers of this technology here in the United States and not fleeing overseas?
Bugünün kritik ancak özel sahipli altyapısını sunan şirket aracıları azalıyor. Daha büyük ve daha güçlü hale geliyor ve başarısızlıkları giderek daha ciddi hale geliyor.
A simple reason. Because the corporate intermediaries providing today's critical but privately owned infrastructure are becoming fewer, larger, and more powerful, and their failures are increasingly grave.
Yaklaşık olarak Amerikalıların yarısı, yüz kırk üç milyon insan, bir güvenlik ihlali nedeniyle sosyal güvenlik numaraları hackerlar tarafından açığa çıkarıldı.
So roughly half of all Americans, a hundred forty-three million people, had their social security numbers exposed to hackers because of a breach in Equifax.
Equifax'ta bir ihlal nedeniyle. Swift ağı, Bangladeş, Vietnam, Ekvador ve Rusya'daki hacklenmiş üye bankaları nedeniyle yüz milyonlarca dolarlık sahte işlem üretilmesine neden oldu.
The SWIFT network has relayed hundreds of millions of dollars in fraudulent transactions because of hacked member banks in Bangladesh, Vietnam, Ecuador, and Russia.
Ve F B I şimdi bu saldırıların en büyüğünün Kuzey Kore tarafından gerçekleştirildiğinden şüpheleniyor.
The F B I suspects now that the largest of these hacks was perpetrated by North Korea.
Hindistan, Punjabi National'daki yozlaşmış düşük seviyeli çalışanlar, Swift mesajlarını sahte olarak sertifikalandırarak bir nokta sekiz milyar dolar çaldılar.
Corrupt low-level employees at an Indian bank, Punjab National, were able to fraudulently certify SWIFT messages stealing one point eight billion dollars. It's the largest electronic bank robbery in history.
Bu tarihteki en büyük elektronik banka soygunudur.
In fact, it's the largest bank robbery in history.
Aslında bu tarihteki en büyük banka soygunudur.
In October two thousand sixteen, an estimated one point two million internet-connected devices were hacked and turned into a botnet that for several hours made prominent websites unavailable across Europe and North America, including C N N and Fox News, the New York Times, and the Wall Street Journal.
Ekim iki bin on altıda yaklaşık olarak bir nokta iki milyon internet bağlantılı cihazın hacklendiği ve birkaç saat boyunca Avrupa ve Kuzey Amerika'da tanınmış web sitelerinin C N N ve Fox News ve New York Times ve Wall Street Journal gibi kullanılamaz hale getirildiği tahmin edilmektedir.
Increasingly, physical machines are being connected to the internet to augment their capabilities.
Fiziksel makineler giderek daha fazla internete bağlanıyor ve yeteneklerini arttırmak için internet üzerinden sunucularla bağlantı kuruyorlar.
They're wired through servers that are owned and maintained by private and trusted intermediaries, the so-called Internet of Things.
Böylece nesnelerin interneti olarak adlandırılıyorlar.
Pacemakers from Saint Jude's Hospital have been hacked.
Saint Jude Hastanesi'nden kalp pili cihazları, TRENDnet'ten bebek izleme cihazları ve Jeep bile hacklendi ve uzaktan komuta edilebilecekleri ve yoldan çıkartılabilecekleri bir noktaya geldiler.
Baby monitors from TRENDnet have been hacked. And Jeeps from Jeep have been hacked to the point where they can be remotely commandeered and driven off the road. Now, those vulnerabilities are inescapable in systems that have single points of failure. It doesn't matter if the point of failure is a corporation or if it's a government.
Bu zafiyetler tek bir başarısızlık noktasına sahip sistemlerde kaçınılmazdır.
There shouldn't be a single point of failure.
Bu başarısızlık noktası bir şirket veya bir hükümet olması fark etmez.
Similar choke points existed before the internet.
Tek bir başarısızlık noktası olmamalıdır.
If you wanted to deliver a message, you'd have to go through one of three television broadcasters or a handful of newspapers.
İnternet öncesinde benzer dar boğazlar vardı. Bir mesaj göndermek isterseniz üç televizyon yayıncısından birini veya birkaç gazeteyi kullanmanız gerekecekti.
Private corporations are essential, but no critical infrastructure should rely on one or two.
Özel şirketler elzemdir.
The internet removed single points of failure in communications infrastructure and ushered in a wave of competition among new media corporations building on top of its public rails.
Ancak hiçbir kritik altyapı bir veya iki kişiye dayanmamalıdır. İnternet iletişim altyapısındaki tek noktalı arızaları kaldırdı ve kamusal raylarının üzerine inşa eden yeni medya şirketlerinin rekabet dalgasını başlattı.
Blockchains can similarly disintermediate critical payments and I O T infrastructure.
Blok zinciri benzer şekilde kritik ödemeleri ve Internet of Things altyapısını aracısızlaştırabilir.
The technology is not yet ready to answer all of those questions today, but it is our best hope.
Teknoloji şu anda bu soruların hepsine yanıt vermek için hazır değil.
And as with the internet in the nineteen nineties, we need a light touch, pro-innovation policy to ensure that these innovations flourish in America for the benefit and security of all Americans.
Ancak bu inovasyonların Amerika'da tüm Amerikalıların faydası ve güvenliği için gelişmesini sağlamak için hafif bir dokunuşa ihtiyacımız var. Aynen internetin doğuşu gibi.